Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve canım gönüldaşlarım. Bugün yine sizlere özel ve muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir dilek tutuyoruz. Haydi bakalım şöyle güzelce kartlarıma bir odaklanın ve güzelce bir dilek tutun bakalım. İçinizden, gönlünüzden, kalbinizden her ne geçiyorsa benim canım kolektifim, benim canım gönül dostlarım, şöyle bir kartlarıma bir odaklanın bakalım ve niyetinizi alın ve bir dilek tutun. Hangi konuda istiyorsanız, aşk hayatınız, iş hayatınız ya da başka bir şey ne varsa, işte oğlunuzla ilgili olur, kızınızla ilgili olur, başka bir şey olur, artık her neyse bir şey almak olur, satmak olur gibi gibi gibi. Siz o dileğinize bir odaklanın, şöyle kartlarıma rezone olun, o enerjiyi gönderin. Bakın aşk hayatınızla da olur. Şöyle bir iyice odaklanın. O dileğinizi tutun. Ve kartlarıma sorun bakalım. Dileğinizle ilgili neler gelecek? Nasıl mesajlar gelecek sizlere? Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar arıyorum ben diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Tabii ki ilk kez bizim kanalımıza denk geldiyseniz ve tabii ki enerjinizin de uyuştuğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak bizimle aynı enerjide, aynı şifa kanalında sizler de birlikte yerinizi alın lütfen diyorum. Ve tabii ki şöyle bir kolektif enerjime yine odaklanıyorum ve diyorum ki bakalım benim canım gönül dostlarımın Tuttukları dilekle ilgili bakalım kartlarımdan nasıl mesajlar gelecek. Şöyle bir dilek tuttuk. Haydi bakalım. Şimdi, ben de heyecan yaptım. Sizlerle birlikte biliyorsunuz ben de dilek tutuyorum, niyet alıyorum. Kolektifimin içine kendimi de dahil ediyorum bu arada. Bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. Şöyle bir tane daha alalım hadi. Tamam. Evet. Hazır mısınız? Bakalım. Evet. Geliyor kartlar. Bakalım ne diyecek? Benim kolektifimin niyetiyle bağlantılı. Aa, üstünlük istemiyor. Üstünlük dediğini böyle e, kabulü için niyet almış kolektif enerjim. Hmm. Evet, hazır mısınız canım gönüldaşlarım? Bakın, tuttuğunuz dilekle bağlantılı ilk gelen mesajları hemen verelim. Tabii ki bir aile geldi burada. Evliliğe giden yol olabilir, aile kurmak olabilir, evlilik olabilir, çocuk istiyorsanız çocuk olabilir. Çünkü bakın burada anne, baba ve bir de bir çocuğumuz var burada, çocuk. Şimdi bu konuyla ilgili bir dilek tutmuşsunuz. Şimdi bizim bilgimiz zaten der ki yolunu ve önünü görebilmek. Yolum açılacak mı? Yönüm açılacak mı? Bir şeyler istediğim gibi hale yola girecek mi demiş olabilirsiniz. Ve bir üstünlük. Yani benim istediğim şu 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 benim üstünlüğüm kabul olacak mı? Benim istediğim olacak mı? Gibi gibi bir dilekle e, kartlarıma gelmişsiniz. Şimdi öncelikle gerçekten bu sorduğunuz ya da tuttuğunuz dilekle ilgili, öyle diyelim, tuttuğunuz dilekle ilgili çok sıkıntılar yaşamışsınız. O kadar üzülmüşsünüz ki hakikaten e, psikolojik olarak belki de paranoya bağladınız, çok takıntı yaptınız, belki de şizofrenik bir hale bile gelmiş olabilirsiniz. Bunların haricinde de çok mücadele etmişsiniz, çok savaş vermişsiniz. Artık bu mücadeleden ya da savaştan yorulmuşsunuz. Gerçekten yolunuzun ve önünüzün açılmasını istiyorsunuz bu konuda. O kadar yorulmuşsunuz ki bakın zaman zaman ikilemlerde kalmışsınız. Artık yoruldum, bezdim, bıktım. Elim kolum bağlı, çaresizim, aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Artık bütün bunların içinden çıkmak istiyorum. Bir şeylerde netleşmek istiyorum. Bakın kötü ve zor zamanlardan geçmişsiniz. Ya da e, Özellikle yine aile bağlantılı belki sorunlar yaşadığınız, belki de e, bu tuttuğunuz dilekle ilgili e, bazı engellerle karşılaştınız. Belki de bu engeller ya sizin aileniz ya karşı tarafın ailesi olmuş olabilir. Ya da sizi kötü hissettiren ya da kötü durumda kaldığınız konular, mevzular gündeminizde olabilir. Şimdi burada size zaten gelen derviş çok da enteresan, bakın derviş açılımı gibi oldu sanki bu. Yani dervişe de tekabül etti enteresan bir şekilde. Diyor ki görünenin arkasında görünmeyenler var. Tuttuğun dilekle bağlantılı bir şeyler aslında düşündüğün gibi değil ama gerçekten çok sıkıntı yaşamışsın. Ama bu sıkıntılarından tuttuğun dileğinle ilgili de dörtlü bir zaman içerisinde cevabını alacaksın diyor. Bak şimdi ilk e, destemden gelen mesaj bu. Bakalım ikinci deste ne diyor? Evet bak narla geldi. Bolluk bereketle geldiniz. E, tuttuğun dileğinle ilgili bolluk, bereket ve verimli bir döneme gireceksin. Elini attığın her işten geri dönüşünü alacaksın. Evet, dileğinle ilgili bir etkileşim olacak. Evet, burada çok arzuluyorsun, çok istiyorsun, yoğun bir tutkuyla niyetini almışsın. Evet, iç sesini dinle, dua etmeye devam et. Kendi dilinde, kendi inancına göre işte e, dualarını edebilirsin e, ve e, sezgilerine güvenebilirsin bu konuda. Ve burada yine bak az önceki gibi ne demiştim? Üstünlük benim elimde olsun istiyorsun tuttuğun dileğinle ilgili. Ve evet, dümen de diyor ki dümenin başında zaten sen olacaksın. Dileğinle bağlantılı ve şu an belki yönünü kaybetmiş gibi hissediyorsun kendini. Pusula bunu söylüyor ama burada diyor ki e, o yön ki yolun ve önün yönün aydınlanacak, doğru yolu bulacaksın. Bak üzüntü, al sıkıntı, üzüntü, al buyur üzüntü. Evet, çok üzüldün, çok sıkıntı yaşadın tuttuğun dileğiyle ilgili ama sakın e, merak etme, bu üzüntülerin bitecek ama şunu sakın unutma. Lütfen niye yine tuttuğun dilekle ilgili sürekli e, bir kısır döngü ya da bir kaosun içine e, girme. Yani olaylar tekrar edebilir, tekrar bir kısır döngü içine de girebilirsin. Yani mesela ayrıl barış ayrıl barış giden bir ilişkiye belki niyet ettiniz. Hani e, evet, tuttuğun dilek kabul olabilir ama gene aynı şeyi tekrar baştan yaşayabilirsin mesajıdır bu. Bilmem anlatabildim mi, sanırım Anladınız? Evet. Şimdi burada niyetinizde yine dileğinizde bir şifalanma, bir iyileşme, özellikle ilişkide olabilir ya da fiziksel ya da psikolojik bir sağlık probleminiz varsa bununla ilgili de dileğinizle bağlantılı böyle bir söz konusu e, durum var. Sadece burada biraz dinlenmeniz gerektiğini ve ay ne kadar güzel geldi. Biz zaten bir dilek tut dedik size ve kartlar diyor ki kurduğun hayallere, hedeflediğin amaçlara tüm kalbinle inan, sonra onları yaşaman an meselesi derken tuttuğun dilekle ilgili bir eyleme geçebilirsin. Bu eylem senin için çok önemli olacak. Bir harekete geçmen gerekiyor. Stabil çok fazla kaldın, artık harekete geç derken ilahi bir zamanlama var. Bu zamanlama devrede ve sen kendini hazır hissettiğinde zaten dileğin gerçekleşecek derken önce bir kendine bir dürüst ol diyor. Çünkü burada gerçekten kalbinin derinliklerinde gerçekleşmesini istediğin dileğin neyse diyor, sadece onun olacağına inan, dua et ve iste. Hep dediğim gibi kendi dilinde, kendi dilinde inanarak ellerini aç ve dua et. Artık meditasyon yaparsın, ritüel yaparsın, her neyse. Ama bunlarla ilgili e, doğru zamanı seçmen çok önemli derken, evet, sorduğun sorunun ve konunun cevabı zaten sana ilahi planda evet olarak geldi. Eğer ki tuttuğun dileğin evet hayırlı bir e, soruya tekabülse dileğine evet olarak cevap geldi ilahi plandan. Evet, yine dileğinde eğer bir aşk istediysen kalbini aşka açabilirsin, sana geliyor diyor. Hatta şöyle koyalım, enerjisini alın ve bir süre daha beklemen gerekiyor diyor ve sonbaharda sevgisinden emin olacaksın diyor ve kış aylarında ummadığın bir haber alacaksın ve olmaması daha hayırlı geldi. Şimdi kolektifime cevap verdiği için siz kendinize göre alın burada.
Ve yengeç döneminde dileğin olacak geldi ve son olarak koç döneminde haberlere hazırlıklı ol diyor bir dilek tut kartlarım. Evet, buradan tuttuğunuz dileğe uygun olanı zaten benim kolektifim aldı, kabul etti diye düşünüyorum. Ben cevabımı aldım. Umarım sizler de tuttuğunuz dileğin cevabını almışsınızdır. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Dilerim ki benim dileğim, en çok dileğim, benim canım gönüldaşlarımın, canım kolektifimin, benim güzel takipçilerimin gönlünde, kalbinde ne dilediyse o dileklerinin tez vakitte sizin hayrınıza olabilmesi için neler mümkün, nasıl olur diye evrene soruyorum ve bir an önce olmasını da canı gönülden temenni ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.